Orman yangınlarında çok garip hikayeler var. O garip hikayelerden birini şimdi sizlerle paylaşacağım. Hani her şeyi kendinden zanneden embesil grubu var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela şu arkadaşlar, yani bilmiyorum bunlar ne içiyorlar, ne kullanıyorlar, çok bilgim yok. Ama siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ona bakacağız. Bu arada yayınımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Ben de hemen şu an yayını paylaşacağım. Şöyle bir paylaşım linkini hemen X'ten yaptım. Sizler de sosyal medyalarınızdan, Facebook'tan, X'ten artık ne kadar sosyal medya kullanıyorsanız WhatsApp, Telegram grupları da olur, durumlarınız da olabilir. Buradan paylaşarak yayınlarıma destek olabilirsiniz. Onu da tekrardan söyleyeyim. Ben şu an paylaşımları gerçekleştirdim. Şu an ekrandaki yazıya geleceğiz. Şimdi biliyorsunuz Güranistler var. Güranları, yani Narin'i iştirak şeklinde öldürmekten müebbet yiyen ve İstinaf Mahkemesi'nin onadığı Salim Güran, Enes Güran ve Yüksel Güran'ı ölümüne savunan tipler var. Onların işte Yüksel Ana diyorlar mesela. Hani özel bir gücü olan, yani Meryem Ana gibi, Hazreti İsa'yı <laughs> doğuran Meryem Ana gibi bir şey atfettiler. İzliyorsunuz işte, bakıyorsunuz oraya anamız falan filan böyle şeyler, paylaşımlar yapıyorlar. Kafalar milyon. İşte demiş ki Yüksel Annenin çığlığı belki de bir orman yangınında yankı buldu. Kim bilir, belki de alevler adalet. Şimdi bunu ne yapacaksın abi? Yani bunu nereye koyabilirsin? Hani işte bu mesela, bunu nereye koyabilirsin? Şimdi sen bu insanı alıp da dersen ki ya işte normal bütün insanlarla, mesela siz değerli izleyenlerim, sizinle eşit kefeye koyarsak bu dangalak şimdi gidip oy verecek bu. Tamam mı? Bu gidip oy kullanacak. Hastaneye gidip yerinize sıra alacak. Ne bileyim başka yerlerde önünüze geçecek falan. Ama halbuki bu embesil, yani buna vasi atanmalı. Anlatabildim mi? Yani siz geliyorsunuz, bir ülkede yangın var. Ülkede yangın olmuş. Ve bu yangında ne yapıyorsunuz? Yani bu yangında efendim işte devlet çocuğunu öldürmekten 3 kişi iştirakten şey verdi. Müebbet verdi. Bunun için Allah yüce Rabbim de adalet olarak bu yangını getir. Ya oğlum siz iyi misiniz? Ne içiyorsunuz ya manyaklar? Yani hani biri size söylemediyse ben buradan açık açık söyleyeyim yani ruh hastaları, tedaviye ihtiyacınız var. Bak sizin acilen tedaviye ihtiyacınız var. Yani yanınızda çocuğunuz varsa çocuğunuz tehlikede. Evcil hayvanınız varsa tehlikede. Mahalle tehlikede. Bakın bunlarla aynı mahallede yaşıyorsanız dikkatli olun. Bakın burada bir tane daha var. Narin'in ahı ülkeyi bitirecek, adalet yerine gelmiyorsa Rabbim ibret alsınlar diye sadece bunlara kıvılcım. Abi bunlar iyi günümüz, yakarsa dünyayı masumların ahı yakar, yıkarsa ülkeyi hainler zalimler yıkar, Rabbim fırsat. Bu ne diyorsunuz abi?
Ben bunu ne diyeyim yani? Ya bu embesillere mesela ne diyebilirsiniz şimdi? Yani bu embesillikle ilgili nasıl bir çalışma yapabilirsiniz? İşte böyle ruh hastalarıyla dolu bir ülkede yaşamanın getirdiği inanılmaz ağırlık arkadaşlar. İnanılmaz ağırlık. Bak Mustafa İstinyeli, hem teşekkür ederim kendisine hem de kimlerle aynı ülkede yaşıyoruz demiş. Ben de ondan bahsediyorum, biliyor musunuz? Yani biz gerçekten bunlarla mı yaşıyoruz ya da yaşamak zorundayız? Ya bunlar oksijen israfı değil mi? Bana söyleyin abi ya, bunlar oksijen israfı. Ya bir tarafta ülkemizde bir yangın var. İnsanlar tehlikede ve yani şimdi şunu da yayınlayacağım ama sessiz yayınlamam gerekiyor. Çünkü şey olmasın diye, telif sorunu da olmasın diye ekrana getireceğim. Yani gerçekten bu kuş beyinlilerle aynı ülkede yaşamanın inanılmaz ağırlığı, bak hafifliği demiyorum, keşke hafiflik olsa, inanılmaz ağırlığı içerisindeyiz arkadaşlar. Yani ne yaşıyoruz? Biri diyor ki işte Yüksel Ana hapiste diye yangın çıkıyormuş. Yani Yüksel Güran, ne Yüksel Anası size? Yani ne ana çocuğunu öldürmeye göz yummuş, mahkeme kararıyla sabitlenmiş.